Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni görüntüler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Bildiğiniz üzere bugün dizimiz otuz sekizinci bölümüyle ekranlarda olacak. Şimdiden herkes büyük bir heyecanla bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Tabii sizler yeni bölümü sabırsızlıkla beklerken ben de sizler için kamera arkası paylaşımlar, yepyeni bölüm fotoğrafları paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.